Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şok'tayız ve size Şok'taki kırtasiye malzemelerini göstermek istedim. Bu kalemin iki ilgimi çekti, ondan başladım. Böyle kamyon şeklinde, içine de hemen açayım. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bence güzel. Özellikle ilkokul için bence çok uygun bir kalemlik. Bu şekilde ah, tapot figürlü fosforlu kalemler var. Tatlılar bayağı. Böyle dörtlü fosforlu kalemler var, neon. Bunlar da çok güzel, kullanışlı bence. Burada Sharpie'nin kalemleri var. Marker kalemleri galiba. Bunlar çok seviliyor diye biliyorum. Defterler falan böyle bir kısaca göstereyim istedim. Ve onları. Burada böyle sanırım kalem açacak bunlar. Böyle bir ilkokul seti var. Kırtasiye. Burada böyle renkli bantlar var. Çok güzeller. Bence iş görür. Burada böyle hem çöp kutusu olarak kullanabileceğiniz hem de kalemlik olarak kullanabileceğiniz bir şey var. Bu da şu çok tatlı suluklardan. Böyle Rotring'in kurşun kalemleri, silgisi ve kalem açacağı da var içinde. Bu peluş e, kalemlikler çok güzel. Çok tatlılar. Grisi de var zaten. Hemen şuradan kurşun kalem de göstereyim arkadaşlar. Bunlar da Faber-Castell'in dörtlü kurşun kalemi, silgisi de var içinde iki tane. Burada da böyle çantalar var. Arkadaşlar bu arada videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.